Selamlar arkadaşlar. Kanalımın ilk kameralı videosuna hoş geldiniz. İlk defa burada YouTube'da yüzümü gösteriyorum. Normalde canlı yayınları Twitch'te kameralı yapıyorum. Eğer oraya gelen varsa aranızda görmüşsünüzdür. Bugün yanımda güzeller güzeli sevgilim.
Evet, ilk defa ben de katılıyorum. <laughs> Eneş.
İsminiz nedir? Evet, güzeller güzeller güzeli, gamer olmayan sevgilim Eneş var.
Not Gamer Girlfriend olarak. <laughs> Evet.
Şimdi bugün kanalda ilk defa yapacağım bir şey olacak bu videoda. GTA 6'nın trailerı çıkmış. Normalde ben GTA oyuncusu değilim. Ama bu oyun hani 10 yıldır beklendiği için dedim hani bir böyle bir reaksiyon yapalım, bir inceleme yapalım falan. Çünkü hani ben GTA 5'i alıp sadece arkadaşlarımla online oynadım. Hani öyle bir hikayesini bile bitirmedim. Hani yalan olmasın, öyle aman aman bir GTA hayranı değilim. Eneş de zaten kendisi çok oyuncu değil.
Hmm.
Genelde beni oynarken izliyor arada böyle gidip geldiği zaman odaya. Bir de hangi oyunu fullemiştin? Platinum kupası var Eneş'in bir tane.
Last of Us. <laughs> Sevdiğim oyun.
Değil. Last of Us'ı fullemedin. Platinum yapmadın onu.
Ha, Until Dawn. Sorry.
Ya Until Dawn. Evet.
Yeah, Until Dawn. Until Dawn. And şey GTA hakkında San Andreas'ı biliyorum.
Ha, GTA hakkında
Çok çok küçükken oynadım. Hatırlamıyorum bile. Sadece meme'lerden biliyorum. Yani o yüzden öyle bir reaksiyon olacak benden.
yani benden bir tık daha az bilgisi var GTA hakkında.
<laughs> Hiç, hiç bilgiden bir kat üst.
Evet. Ama San Andreas'taki o bütün mimlere hakim kendisi.
Evet.
Onun dışında benim de
Zaten full meme.
evet şeyi biliyorum. Leaklenmişti oyun. Bundan birkaç ay öncesinde mi? Bir sene öncesinde bile olabilir yani. Artık o GTA şeylerini çok takip edemedim bir süre. Çünkü her dakika bir GTA 6 leak'i, GTA 6, GTA 6 hakkında yeni bilgi falan diye çıkarttılar böyle. Bildiğim kadarıyla oyun hakkında bildiklerim Vice City'de geçiyor. Miami'de geçiyor yani. Tommy'nin şehrinde. Tommy Vercetti'nin şehrinde geçiyor.
Bu geçtiğimiz işte GTA Vice City oyununun bulunduğu bölge yani. Ve bildiğim diğer şey de şu, kadın baş karakter vardı.
Couple olarak.
Ben kadın duydum sadece. Couple da olabilir, evet. Onu izleyeceğiz artık, göreceğiz. Şimdi ben daha izlemedim. Sabah çıkmış. Normalde bugün akşam çıkacaktı ama oyun leaklenmiş galiba. Trailer leaklenmiş. O yüzden Rockstar biraz erken paylaşmış videoyu. Ben de izleyeceğim.
İlk defa izliyoruz.
Beraber. Beraber ilk defa izleyeceğiz. Reaksiyon vereceğiz. Bakalım nasılmış, neymiş. Şimdi videoyu izleyeceğiz arkadaşlar. Buradan açacağım. Siz de benimle beraber izleyebilirsiniz. Ondan sonra bir de bir inceleyeceğiz beraber. Yani ne kadar inceleyeceğiz o belli değil. Biz sadece fragmanda olup biten hakkında yorum yapacağız. Bakalım.
Sen de tak kulaklığını.
Takacağım. <clears throat> İzliyoruz beraber. Hazır mıyız?
Evet. <laughs> I love it. Strip clubs.
Oo.
Çok güzel. <laughs> Instagram. Twitter.
TikTok gibi bir şey olmuş, evet.
Insta. Çok güzel ya, ben sevdim.
Coming 2025.
Yeah.
<laughs>
Arkadaş ya.
Çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Evet, çok vibe. Graphics amazing. Grafikleri çıkartabiliriz.
Çıkartabiliriz. Şimdilik izledik, kısa bir trailer olmuş. Yani 10 yıldır bekliyor olmamıza rağmen biraz kısa, yani kısa olmuş. Ama güzel bilgiler var içinde. Güzel. Harita bayağı büyük gibi büyük ihtimalle. Bir sürü o orman sahneleri vardı. Onun dışında zaten Vice City'nin hepsi var. Daha fazlası da var diye biliyorum. Başka bir kısmı da eklemişler haritaya. Harita bayağı büyük gibi duruyor. Bir de galiba sosyal medyası var.
Evet, Instagram.
Kendine özel TikTok gibi bir şey yapmışlar.
Evet, sosyal medyada Instagram'a benzetmişler.
Evet.
Böyle yayınlar falanlar açılıyor, storyler atılıyor falan böyle. Striptease club'lardan.
Yani güzel açıkçası, mantıklı yani. Çünkü Vice City şeyinde geçtiği için, Miami'de geçtiği için bu değişik değişik havalar, bilmem neler.
Bir de mağazaya falan krokodil geliyor ya.
O muhabbet galiba Amerika'da olmuştu bir ara.
Yok, Florida'da öyle bir şeyler çok oluyor. Yani öyle meme de var. Normal day in Florida. Crocodiles in the road falan. İşte o meme'den kullanmışlar diye tahmin ettim.
Evet, evet.
Yorum yaptım.
Evet, onun gibi bir şey yani. O genelde Amerika'da olmuş olan şeyler üzerinden ilerliyor olabilir. Evet, yani güzel olmuş ama o çift muhabbeti de hoşuma gitti. O yanlış düşünmüyorsam biraz Bonnie ve Clyde havası vardı. Çünkü böyle aşk yaşıyorlar aynı zamanda, işte suç muç, bir de araçta gidiyorlardı, böyle arabada gidiyorlardı beraber.
Criminal Gang.
O şey aklıma getirdi işte Bonnie ile Clyde en son zamanlarında, işte en son yaptıkları o büyük vurgundan sonra arabanın içinde yakalanıyorlar. Sonra polisler tarafından yani taranıyorlar bildiğin arabanın içinde. O geldi aklıma. Belki yani oyunun sonu acaba öyle olabilir mi falan. Ama öleceklerini ya öyle öleceklerini pek zannetmiyorum.
Öyle vibe gibi duruyor.
Yoksa oyun bittikten sonra oynamaya devam edemezsin. Online'ı dışında tabii, yani hikaye direkt orada bitmez herhalde yani. Onun dışında şimdi GTA 5'ten sonra 10 yıl geçti. Bunun trailerını aldık. Bir de üstüne şimdi 2025'te çıkacakmış oyun.
2 yıl yine bekleyeceksiniz.
2 yıl daha bekleyeceğiz ve büyük ihtimalle Ekim gibi çıkar diye düşünüyorum. Önceki oyunlarını düşündüğüm zaman Eylül-Ekim ayı gibi çıkması lazım. Kasım'ı beklemezler herhalde. Kasım indirimleri muhabbetinden indirime denk getirmemeye çalışırlar.
Hmm. Spider-Man 2 gibi.
Evet, o da Ekim'de çıkmıştı. Yani benim düşüncelerim çok güzel duruyor gerçekten. Ben yani GTA hayranı olmamama rağmen aşırı beğendim görselini falan. O pembe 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 vibe'ı çok güzeldi.
Ben de beğendim. Pembe vibe yapmışlar, evet.
Evet, güzel geldi.
Şu an evet zaten pembe her yerde. Barbie'den sonra her şey öyle vibe'la yapıyorlar.
O ama Vice City'de var.
Renkli.
Vice City vibe o.
Hmm.
Barbie vibe'ı değil.
Barbie. <laughs> Bana öyle geldi.
Sen alır mısın onu? Çıktığı zaman. Şöyle diyeyim, senin almana gerek kalmadan ben alacağım zaten.
Alırım. Ve sen alsan oynarım.
Evet, ben alacağım.
<laughs>
Kanalda oynayacağım. 2025'te burada olun. <laughs> 2025'in Ekim ayında burada olun.
Evet, inşallah ben de olurum. <laughs>
Ne olursun canım, ne olursun. Olursun. Sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Aşağıya yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın, like atmayı unutmayın.
Evet. Subscribe to my channel and like the video. Also, böyle ikimiz couple olarak reaksiyon vermek istiyorsanız onu da yazın. Yine söyleyeceğiz. Böyle. Video yapacağım.
Evet. Eneş'in söylediğini anlayanlar aşağıya yorum kısmına yazabilir.
Türkçe güzel.
Türkçe çevirisini yapabilir.
Evet.
Böyle çift videoları isterseniz aşağıya yazabilirsiniz ne tarz videolar istediğinizi. Ben yani şöyle şey düşündüm. Bu tarz böyle reaksiyon videoları, ne bileyim işte animasyonların, oyun animasyonlarının reaksiyonlarını yapabiliriz. Mesela ya ben League of Legends oyuncusuyum. Küçüklükten beri maalesef. O yüzden mesela onun çok güzel işte biliyorsunuz animasyonları oluyor her sezon başında. Onlara belki beraber bir reaksiyon verebiliriz. Eneş beğenir onları. Çok güzel animasyonlar, gerçekten bayağı güzeller yani.
Evet.
Oyun fragmanlarına böyle reaksiyon verebiliriz, inceleme yapabiliriz. Öyle.
Evet. Ben gamer olmayan
Gamer değil ama yani ben yavaştan yapacağım. Yavaş yavaş. Şimdi Until Dawn'u fullettim. Platinum yaptırdım Eneş'e.
ama seviyorum onu. Sevdim.
Evet. Bir de Heavy Rain'i oynuyor şimdi. Heavy Rain'e başladım.
Hmm. Çok ağır geldi, onu bitirmeyeceğim ya. <laughs> Evet.
Evet, biraz ağır bir oyun.
Öyle.
Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Aşağıya yorum yazabilirsiniz. Sonraki videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Ve hepiniz kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Görüşmek üzere.
Güle güle, bay bay.
Güle güle.